Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Siren Kafa vs Sonic X animasyonunu izleyeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada video başlamadan önce like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı gördüğünüz gibi. Sonic vs Siren Kafa animasyonlarımız başladı arkadaşlar. Birbirinden güzel Sonic video animasyonları ve Siren Kafa animasyonları izleyeceğiz. Evet bakın, Sonic'in Siren Kafa'ya dönüşmüş hali geldi arkadaşlar. Siren Sonic vs Sonic Exe. Allah'ım bakalım sana. Evet, Sonic Exe bir tane vurdu arkadaşlar ona. Evet, Talis vs Talis Siren Head. Arkadaşlar bakın, Talis'in Siren Kafa'ya dönüşmüş hali. Bütün Sonic karakterleri Siren Kafa'ya dönüşmüş. Evet, bu karakterin ismini bilmiyorum arkadaşlar. Bakın bu karakter de Siren Kafa'ya dönüşmüş. Aha, bu kim arkadaşlar? Kırmızı Sonic. Evet, bakın bu kırmızı Sonic de Siren Kafa'ya dönüşmüş, görüyor musunuz? Evet, bu da Sonic'in Siren Kafa'ya dönüşmüş hali arkadaşlar. Bakın kafasında Siren Kafa'nın sireni var böyle kocaman iki tane. Evet, Talis vs Siren Kafa. Arkadaşlar Siren Kafa bir tane vurdu Talis'e böyle. Bak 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 kesin. Of arkadaşlar, Siren Kafa yener diyordum ya. Yenemedi. Evet, kırmızı Sonic vs Göbekli Adam. Göbekli Adam diyeceğim arkadaşlar ben ona. Evet, Hulk'un Siren Kafa'ya dönüşmüş hali bu da. Bakın. Arkadaşlar Hulk'un Siren Kafa'ya dönüşmüş halini görüyor musunuz? Bakın şuna. Kocaman bir şey. Evet, bu ne? Evet, Light It arkadaşlar. Light It bu. Ve Cartoon Cat. Cartoon Cat'e bir tane tokat yapıştırdı arkadaşlar. Kazanan Light It oldu. Evet, herkes şu an bütün karakterler birbirleriyle vs atıyor. Arkadaşlar bu ne böyle? Gördüğünüz gibi Siren Kafa'nın kafasında bir tane tank var arkadaşlar. Tank Head. Evet, onun ismi artık Tank Head. Kafasında kocaman bir tank var gördüğünüz gibi. Evet, Dog Day. Dog Day vs Sonic. Kırmızı Sonic. Arkadaşlar kırmızı Sonic bunu döver ya şöyle ta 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 ta. Bir tane vurdu ve onu dövdü gördüğünüz gibi. Bakalım şimdi sırada kim kimle vs atacak. Evet, kesin. Oh, Testere Head. Testere Head vs Dog Day. Arkadaşlar Testere Head. Of, Dog Day onu yedi arkadaşlar. Çünkü o bir köpek gördüğünüz gibi havlıyor hatta. Şimdi bakalım sırada kim gelecek. Evet, Traffic Light Head. Trafik kafa arkadaşlar bakın. Traffic Light Head vs. Of, bu nasıl bir siren kafa? Arkadaşlar robot siren kafa bu sanırım. Evet, robot siren kafa olabilir.
Robot Siren Kafa. Bakalım şimdi kim gelecek? Aa, Sonic'in sevgilisi. Arkadaşlar bu Sonic'in sevgilisi, kız arkadaşı. vs Light Heat. Arkadaşlar Light Heat yener. Oha. Sonic'in sevgilisi yendi. Bakın pembe Sonic bu da. Sonic'in kız arkadaşı arkadaşlar bu. Evet, Sonic'in kız arkadaşı. Kim geldi şimdi? Of! Ateş Siren Kafa vs Sonic Siren Kafa. Arkadaşlar Ateş Siren Kafa yendi bile. Ateş çıkartıyor çünkü. Ateş ateş. Baksanıza ateş çıkartıyor her yerinden. Şimdi kim gelecek? Bekliyoruz. O Cartoon Cat vs Siren Kafa. Allah'ım bakalım. Şöyle bir tane vurdu arkadaşlar. Cartoon Cat herkesi yeniyor ya. Kimseye yenilmedi şu ana kadar. Bu ne arkadaşlar? Oha ne kadar değişik bir Siren Kafa. vs Sonic. Hayır Sonic. Sonic yenildi arkadaşlar. Ama Sonic X olsaydı yenilmezdi. Kesin şimdi Sonic X'e gelecek. Evet, Talis vs Of, Light Heat. Ta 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 ta. Şöyle bir tane vurdu arkadaşlar Siren Kafa'ya ve onu öldürdü. Pardon, Siren Kafa'ya değil. Light Heat. Light Heat'e vurdu. Evet, Cartoon Cat vs Of arkadaşlar siyah Sonic. Rengi simsiyah. Sonic'in rengi simsiyah olmuş. Aa, Kaka Heat vs Cartoon Dog. Arkadaşlar Siren Kafa'nın kafasına bakın, kaka var. Kafasının üstünde bir kaka var gördüğünüz gibi. Onun ismi Kaka Heat. <laughs> Kaka Heat, iğrenç. Evet, bu Siren Kafa vs Cartoon Cat. Bu sefer aha yine Cartoon Cat yendi arkadaşlar. Light Heat vs Aa, kimseyle vs atmadı. Of, bu ne arkadaşlar? Değişik bir siren kafa vardı orada. Kristal siren kafa. Arkadaşlar bakın gördünüz mü? Oradan bir siren kafa geliyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, siren kafa geliyor ve karşısında kim gelecek? Tabii ki de Sonic X'e gelecek. Bakalım hangisi dövecek? Aha, Sonic X'e bir tane siren kafaya vurdu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani kazanan kim olmuş oluyor? Tabii ki de kazanan Sonic X olmuş oluyor. Oo, bu da siren kafanın Hulk'a dönüşmüş hali, görüyor musunuz? Of, bir tane vurdu arkadaşlar, gördünüz mü? Şöyle bir tane vurdu ve kazanan, evet, siren kafanın Hulk'a dönüşmüş hali ya. Arkadaşlar gördünüz mü? Hulk'a dönüşmüş ya. Evet, şimdi bakalım sırada kim geliyor? Aa arkadaşlar Light It geliyor bu da, görüyor musunuz? Kafasında lamba var. O Cartoon Cat'le savaşıyor. Aa, Cartoon Cat'i dövdü arkadaşlar ya. Cartoon Cat'i hemen dövdü ya. Gördünüz mü? Cartoon Cat ne kadar güçsüzmüşsün sen de ya. Arkadaşlar Cartoon Cat'i hemen dövdü gördüğünüz gibi. Şimdi bakın mavi bir siren kafa geliyor. Karşısında oha kafasında tank var, görüyor musunuz? Tank var arkadaşlar kafasında. Kafasında resmen kocaman bir tank var ya.
Evet, şimdi kim geliyor acaba? Aa, Cartoon Dog. Bakalım karşısında kim var? Oo, Kırmızı Sonic. Bakalım Kırmızı Sonic'i yenebilecek mi arkadaşlar? Ama Kırmızı Sonic çok güçlü arkadaşlar. Ya şöyle ta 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 bir vurdu hemen böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Cartoon Dog'u yendi arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yendi. Arkadaşlar daha fazla bu tarz animasyonların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Aha, Testere Head vs Cartoon Dog. Bence Cartoon Dog yenecek. Oo arkadaşlar yedi bile ya. Cartoon Dog yedi yedi arkadaşlar. Ham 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 yaptı böyle yedi. Ya köpek olduğundan dolayı böyle hemen ısırıp yiyebiliyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Evet, şimdi kim geliyor? Aa, Light It. Traffic Light It geliyor arkadaşlar. Evet, karşısında kim var? Robot var. Aha, robota bir tane vurdu. Arkadaşlar siren kafa o kadar çok güçlü ki. Bakın bütün siren kafalar çok güçlü. Traffic Light It, Light It, normal siren kafa. Bir sürü siren kafa var zaten arkadaşlar. Şimdi bence Sonic geliyor. Aa, Sonic'in sevgilisi geldi arkadaşlar. Evet, Sonic'in sevgilisi Pembe Sonic geldi. Ve karşısında Light It. Bence ooo arkadaşlar Sonic'in sevgilisi yani, gördünüz mü? Evet, Sonic X'nin sevgilisi bu da arkadaşlar. Pembe renkte, görüyor musunuz? Evet, bakalım başka kim gelecek, çok merak ediyorum. Şimdi sıradaki kişi kim acaba? Bu ne ya arkadaşlar? Oo, Sonic Head. Arkadaşlar bakın Sonic Head. Sonic X'e siren kafaya dönüşmüş. Sonic Head. Karşısında gördüğünüz gibi yanan alevli bir siren kafa var arkadaşlar. Evet, şimdi kim gelecek? Aa, Cartoon Dog. Cartoon Cat vs Siren Kafa. Aha. Arkadaşlar Cartoon Cat yendi, gördünüz mü Siren Kafayı? Bir tane vurdu ve yendi. Şimdi kim geliyor? Bu ne? Aa, Sonic X vs. Arkadaşlar bu Siren Kafa'nın kafasında ne var ya? Hayır, hayır. Sonic X'e yenildi ya. Arkadaşlar bu Siren Kafa'nın kafasında ne var? Çok merak ediyorum ya. Baksanıza kocaman bir şey var. Şimdi kim geliyor? Aa, Talis. Talis arkadaşlar. Talis vs Light It. Evet. Tak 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 tak. Arkadaşlar gördünüz mü? Talis Exe yendi. Evet, Sonic Exe'nin arkadaşı arkadaşlar. Şimdi kim geliyor? Şimdi kim geliyor? Oh! Siyah Sonic vs Cartoon Cat. Arkadaşlar Cartoon Cat yendi, gördünüz mü? Uçan bir tekme attı ona ya. Uçan bir tekme attı ve onu yendi. Şimdi kim geliyor? Aa, Kaka Head. Arkadaşlar kafasında kaka var, görüyor musunuz? Evet, Cartoon Dog'la savaşacak şimdi. Ama Cartoon Dog'u yendi. Kaka Head. Iy, kafasında kaka var arkadaşlar. İğrenç. Kaka Head. Evet, şimdi kim geliyor? Evet, Siren Kafa vs Cartoon Cat. Vur bakalım Siren Kafa bir tane. Aa, işlemedi arkadaşlar Cartoon Cat'e. Cartoon Cat yendi yine. Bu kim? Aa, yeşil Light It. Yeşil renkte, görüyor musunuz? Oo, kim geliyor? Bir tane vurdu lan ona. Bir tane daha vurdu. Arkadaşlar gördünüz mü? Yeşil rengi görüyor musunuz? Rengi yepyeşil.
Rengi yepyeşil ya. Aha, Cartoon Cat. Oo, bu da Sonic. Evet, şimdi diğer animasyonumuza geçtik arkadaşlar. Bakın küçük küçük Sonic Exe vs. Aa, gördünüz mü, Sonic Exe onu ezdi. Bakın bu da bebek Sonic Exe. Onu da ezdi. Şimdi bir tane daha geliyor. Onu da yenecek. Aa, onu da yendi arkadaşlar. Bebek Siren Kafa. Bebek Sonic Exe, pardon. Yanlış söyledim. Evet, bebek Sonic Exe. Şimdi kim geliyor? Aa, bebek Siren Kafa. Bakalım Sonic Exe yenebilecek mi? Ama Sonic Exe yeniyor arkadaşlar herkesi ya. Çok. Aa, onu da yendi. Kim geliyor başka? Şimdi bunu da yenecek. Yürü git bakalım sana. Sana da bir tane şöyle vuralım. Kim geliyor başka? Aa, arkadaşlar. Görüyor musunuz? Siren Kafa'nın örümcek hali. Bakın şimdi aa, bir tane daha Siren Kafa geliyor. Bence bu Siren Kafayı da yenecek. Şimdi ona da bir tane vuracak şöyle. Hop tak. Bir tane vurdu arkadaşlar. Şimdi başka kim geliyor? Aa, büyük Sonic geliyor. Aa, o da Sonic X'e dönüştü. Sonic X vs Sonic. Aa, arkasında da Mario geliyor arkadaşlar. Mario. Şimdi Mario'yu da yiyecek Sonic X'e. Bak. Mario'yu da yedi. Bu Sonic Exe işte. Şimdi başka kim geliyor? Oo! Bir animasyonumuzun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz Sonic Exe ve Siren Kafa animasyonlarını izledik. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesi istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.